Seni neden mi sevdim? Seni neden sevdim biliyor musun? Çünkü sen bana baktığında sanki karşımda bir güneş doğuyordu. Sen gülümseyince etrafımdaki tüm kötülükler gidiyor, rengarenk çiçekler açıyordu. Seninle yaşamayı seviyordum. Hayatı seviyordum. Benim olmanı istiyordum. Olmayacağını bile bile. Seni doyasıya koklamak istiyordum. Ellerini hiç tutamayacağımı bile bile. Sana o kadar uzaktım ki. Ben senin o gülüşünü sevdim. Öyle sevdim ki. Ayaz gecelerimde uykularım kaçtığında seni düşünüyordum. Gözlerimi açtığımda kapkaranlık odam bile senin ışığınla doluyordu. Seni öyle çok sevdim ki benim olmayacağını bile bile seni çok sevdim. İçimdeki bu ateş, içimdeki bu sevgi nasıl sönecek? Kim söndürecek? Seni kalbimden kimler alacak? Alabilirler mi? Seni benden koparabilirler mi? Ellerini tutamasam da, sana kavuşamasam da seni çok seviyorum.